Biliyorum bana kızgınsınız. Yeminle gözüme uyku girmedi.
Belki bundan sonra konuştuklarına dikkat edersin.
Tabii Alev Hanım tabii. Boş boğazlık ettim. Sizi üzdüğüm için inanın ben de çok üzgünüm. Beni affedebilecek misiniz?
Bakacağız. Sana bağlı.
Alev Hanım ne olur affedin ne olur.
Bir daha olmasın. Sakın.
Tabii olmayacak bir daha kesinlikle olmayacak.
Çat.
Kardeş, Gökdenizlerin evi nerede biliyor musun?
İleride abla, hemen sağda. yüz otuz dokuz numara.
Tamam, sağ ol.
Bir şey değil.
Toplantıdan haberin var değil mi?
Sana da günaydın enişte. Evet var ama gelmeyeceğim.
Neden?
Ne oldu yine genel müdürlüğü mü tuttu?
Mehmetciğim unuttun sanırım. Ben genel müdür değil, başkan vekiliyim.
Aa, hiç unutur muyuz enişte? Sen bize hiç unutturur musun? Ama sen de unutma. Her güzel şeyin bir sonu vardır.
Ne demek şimdi bu?
Hiç öylesine konuşuyorum işte.
Oğlum ne oluyor sana? Bir haftadır tuhaf tuhaf davranıyorsun. Bir kendine gel.
Ben kendimdeyim. De acaba siz neredesiniz? Aklınız nerede? Sayın Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz. Yalnız kalmak istiyorum biraz, mümkün mü?
Tabii.
Çok teşekkürler.
Oo, maşallah. Vay vay vay, bu ne güzellik böyle hatun. Yani illaki kulübün en güzel kadını sen olacaksın, öyle mi?
Öyle bir derdim olmadığını biliyorsun Faruk.
Ya biliyorum elbet, ben de latife olsun diye söyledim.
Sen de gelseydin keşke. Geçen haftadan sözün vardı Fuat'a. Hem Amerika'dan abisi de gelmiş.
Ya hatun şimdi Fuat neyse de abisine hiç tahammülüm yok. Adam tutturmuş bir Amerika Amerika. Amerika aşağı, Amerika yukarı. Ne var yani Amerika'da? Biz elli kere gittik. Havan kime?
Ya sen de biriyle anlaş be Faruk. Herkese bir kulp takacaksın illaki.
Yapma Allah aşkına. Vallahi yapma ya. Ben insanlarla gayet iyi anlaşırım. Onlar benimle anlaşamıyor. Öyle değil mi kızım?
Haklısın babacığım. Ben sana kefilim.
Bak gördün mü hatun? Kızımız da benden yana çıktığına göre demek ki ben huysuz biri değilim.
Değilsin, değilsin canım. Ben yanılmışım.
Bu sefer çok kolay pes etti.
Seninle baş etmek zor babacığım.
Öyle.
Şükran Hanım, araba hazır.
Ben çıkıyorum. Size iyi günler.
Şevki,
Efendim amca.
sen benimlesin oğlum bugün.
Siz nasıl isterseniz amca.
Şükran Hanım, e, yemek listesine bakmak ister misiniz?
Olur, bakalım.
Bir gelsene buraya. Senin ne işin var burada? Sana soruyorum, ne işin var burada senin?
Bahar'dan uzak duracaksın.
Ben öyle yapıyorum zaten.
Niye geldin o zaman dün gece?
Kızım için geldim.
Ne kadar iyi bir babasın.
Nermin, benimle oyun oynama.
Benim senin kızınla hiçbir alakam yok. Olmayacak da. Bir daha gelme buraya.
Bana bak. Bahar'dan uzak duracaksın. Bunca yıl nasıl yanımıza yaklaşmadıysan bundan sonra da yaklaşmayacaksın. Bana ne yaptıysan yaptın ama kızımın canını yakarsan seni mahvederim Cengiz.
Sen de kızın da umurumda değilsiniz benim. Bir daha karşıma çıkma. Şimdi defol buradan.
Sen defol.
Tamam bitti.
Ne konuştunuz?
Başkasını seviyorum olmayacak dedim.
O ne dedi?
Tamam dedi, ne diyecek?
Benden sakladığın başka bir şey yok değil mi? Bak Cengiz, sen Gökdeniz ailesine damat olacaksın. Oyun değil bu. Sakladığın başka bir şey varsa şimdi söyle.
Yok ne olabilir ki? Bitti işte. Bir daha da yüzünü görmem zaten. Gidelim mi artık?
Gidelim. Şu kadını takip et.
Peki efendim.
Buyurun, bugüne özel indirimlerimiz var. İster misiniz?
İstemem, istemem.
Buyurun, bugüne özel indirimlerimiz var.
Çok güzelmiş.
Değil mi? Vereyim mi bir tane?
Teşekkür ederim. İyi günler.